Arkadaşlar, bugün sizlerle Melon Sandbox oynuyorum ve seslendireceğim. Tabii kendim seslendireceğim, merak etmeyin. Şunları üçünü de böyle koyalım. Hah, tamam. Ya da bunu şuraya koyalım, dur. Bu da var, durun. Hah, bak bunu silelim, bunu koyalım. O zaman şimdi başlayalım. Başlıyorum derken arkadaşlar bir şey yapmam gerekiyor ama hemen yapayım o zaman. Kardeşim, ay arkadaşım, bir şey yapsak mı ya? Ben çok sıkıldım, biraz yaramazlık yapalım bence. Ne yapalım ki o zaman? Şurada bak bir tane araç var, onu mu diyorsun? Evet onu diyorum, hadi gidelim de insanlar var. Bu araba da vallahi çok güzelmiş ya. İyi gelmişiz. Vallahi iyi de ya. Bunların da gizlice o zaman gideceğiz. Onu nasıl yapacağız? Ben biliyorum bir tane yol. Ne biliyorsun? Sen bir tane değişik bir şey yapmıştın. Sen hatırladın mı? Ha, şu bir tane uçabilen gibi bir şey araç değil mi? Evet. Onu uçacağız. Oraya ulaşacağız he? Çok mantıklı diyorsun. O zaman biraz kenarını çekelim. Doğru diyorsun, yoksa nasıl yapacağız? Ben süreyim mi? Çünkü ben biliyorum ya kontrollerini. Doğru diyorsun. Haydi. Bismillah. Ne ya, kocaman önümüze geldi. Bunu bence atalım. Yok yok. Burada kalsın böyle dik bir şekilde. Hı. O zaman ben bineceğim birazdan. Tamam. Hemen biniyorum o zaman ben de. Ben de bineyim. Ben hazırım kardeşim. İyi o zaman. Hemen. Neredeydi o? Kontrole. Activate. Hemen açıyorum. Uçuyoruz.
Arkadaşlar bu arada yavaş olabilir biraz, özür dilerim. Hadi o zaman gidelim. Geldik de adamın kafasının sanırım koparmışız. Neyse ya, bir şey olmaz, ne olacak? Ne olacak? Bir sürü şey olur. O zaman ben buraya bineyim. Hemen bin. Nasıl biniliyordu ya? Allah. Kardeşim ölüyormuşum. Burası öldüren ya. Bir dakika arkadaş. Kardeşim bindim. Sen bindin mi? Ben de bindim. Şu ne yapıyor? Bu hangi tuşla çalışıyordu ya? Bu ne? Bu farmış. Peki ya bu ne? Bu ay aracı ya sanki. Bir şey yapmayacağız ki. Bunu da biz gideceğiz. Ha, çalışıyor. Gidiyoruz. Bu ay aracı, ay ay. Ya neden böyle oldu ya? Allah, ters dönüyoruz. Allah.
Kardeşim. Düşüyoruz. Allah. Geri mi düzeliyor? Ama kemiklerim kırıldı benim zaten, daha ne düzeliyor? Ben bu arabadan çıkacağım ya. Oo. Neyse ben yaşıyorum da kardeşim nerede? Aa, araba parçalanıyor. Allah, ben bu arabadan çıkayım. Kardeşim ben bu arabayı bindim. Doğru yaptım ya. Oha, o neydi ya? Bir dakika. Kardeşim ben buraya tutundum. Bir dakika kardeşim. Arkadaşlar bir dakika, yanlış bir şey oldu. Ben buraya tutundum kardeşim. Tamam. O zaman şimdi başlatacağım, bir dakika. Hemen şunu da ayarlayalım. Ha, tamam oldu. Ben o zaman uçuyoruz. 1 2 3. Hem uçuyoruz hem gidiyoruz.
Yere düşüyoruz şimdi, sıkı tutun. Hayır. Oo. Neyse iyi ki. Oo. Sırtımdan darbe yedim de. İyi ki takmışım ben bunları. Gidiyoruz. Oo, çok hızlı gidiyoruz. Yerde artık duralım. Artık duralım. İyi ki bu göğüslük var, yoksa bin defa göğsümü çarpmıştım. İniyoruz. İniyoruz. Allah. Kardeşim ya. Bir tane roket burada buldum. Binsek mi? Tek kişilik, birimizin bacağı kırık, birimizin bacağı yamulmuş. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Benim bacağım iyileşebilir, o zaman ben çıkayım. Olur. Hemen benim cebimde iğne vardı. Bu arada ben bu roketi cebimden çıkardım. Cebinden mi? Cebin küçücük, iğneden küçük ya senin cebin. Nasıl onu çıkardın? Bilmiyorum ki yani ben de. Sen de belki buna bas, iyileşirsin. Oo, kafam. İğneyi nereye sapladın? Bana saplayacağını yani yapacağını iğneyi. Tahtaya yap. Bir daha saplayayım mı? Sapladım. Sen bilsen kardeşim, ben bunu sürdüm, sen de onu sür. O zaman astronot kıyafeti almak lazım. Acaba nerede satılıyor? Bir de acaba bu ücretli mi yer mi?
Bence ücretlidir. Parasını veririz o zaman ha. Olur, tamam. O zaman ben bir tane bir yere gideyim alayım onu. Tamam mı? Tamam. Kardeşim almaya gerek kalmadı sanıyorsam. Baksana hemen arkada varmış zaten. Aa, doğru diyorsun. Hemen gideyim o zaman ben. Gidiyoruz. Tamam, gidiyoruz. Zaten paraşütüm var. Uçarak gelirim ben sana. Zıplayarak. Kafam. Oh, kafama giydim yanlışlıkla. Bunu da giydim. O zaman biniyor. Kardeşim bacaklarım koptu ama yine de süreceğim. Saçmalama, öyle sürme. Hayır, süreceğim. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Tamam mı? Sana ne? Sana ne? Gidiyorum. Gidiyorum. Allah kardeşim. Vallahi de gidiyorum ya. Ne? Gidiyorum. Gidiyorum. Deneme 1 2 3 kardeşim. Onun aletinden kendi bir şey yapmıştı o ses çıkması için. O yapar da oha, neredeyse uzaya çıkıyoruz. Az kaldı sanıyorsam. Uzaya varmak üzereyim. Uzaya vardık. Neden turda? Neden turda? Neden turda? Neden turda? Abi bi. Aa, ne oldu ya? Bir an Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Ondan sonra ondan. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Ham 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 ham. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Aa arkadaşlar, özür dilerim, videoyu durdurmayı unutmuşum. Böyle bir şeyler diyordum ama çok özür dilerim. Şöyle bir şey diyordum. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar falan diyordum değil mi? Özür dilerim arkadaşlar. Bölmüşüm bari, neyse. Şarkı amaçlı yaptık. Kardeşim nerede ya? Aa. Allah kafamı vurdum ben de. Şöyle. Hemen yapalım arkadaşlar. 999 milyon ses trilyon yaptık. Hala devam ediyor sanıyorsam, evet devam ediyor. Bunu da yapalım. Hemen arkadaşlar böldük ama özür dilerim. Hemen bunun beynine şöyle beynine falan yapalım da. Arkadaşlar uçuyoruz. Bayağı hızlı uçuyoruz. Sanıyorsam bayağı bir hızlı uçuyoruz.
Şu an o kadar hızlı gidiyoruz ki yere yapıştı arkadaşlar. Bu çok hızlı çünkü şu an. Oha. Ama bir şunu bak. Sadece şunu. Nerede? Hadi bas. Bir dakika hemen halledeyim. Crazy. Uf, çok kötü oldu. Kafası hala uçuyor değil mi? Uçuyor sanıyorsam. Ya da yere düşüyor. Meteor gibi bir de yere düştüğünü düşünün. <laughs> Ne komik olur şu an. Film gibi yapayım derken bu uçuyor mu? Aa, uçuyor sanki ya da yere de... Oha. Oyundan silindi. Acaba yok mu oldu? Burada yok mu oluyor her şey? Bir şey yapmıştım bunu böyle. Daha üstü yok mu bunun? O zaman şey yapalım ya. Biz böyle uzayın en yükseğini falan uçmayı deneyelim arkadaşlar. Ha? Hemen oyunu bir durduracağım yoksa bu yavaş yavaş iner. Yaptım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Bunu yaptık. Bu muydu? Evet bu. Bunu da yapalım. Şöyle hemen. Orada hangisi şey? Ben bunu kilitlememişim doğru ya. Hemen. Tamam. Bu da olacak. Şöyle 999. Ay pardon, bir tane sayı eksik. Hemen halledelim onu da.
O zaman şunu görüş yapalım. Hepsini çalıştırıyorum. 1, 2, 3. Oha. Şimdi bayağı hızlı gidiyoruz. Zaten yanlardan da görebilirsiniz. Bakın. Göstereyim ben size. Yok oldu. Her şey yok oluyor. Çünkü o kadar hızlıyız ki. Bakalım neler göreceğiz. Uzayda. Uf uf uf. Bir dakika. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz değil mi hızı? Şöyle güzel. Şu an ben de sadece bekleyeceğim. Bakalım neler çıkacak. Yani bunu izlemek biraz boş boş geliyor olabilir ama merak da edebilirsiniz. Çünkü şu an bildiğin roketle uçuyor. Bir tane roket kırmızı oldu bu arada. O kadar sıcak ki. Yanmış yani, bayağı sıcak. Bu arada arkadaşlar ben bu roketi yaptım. Ben yaptım yani roketi. Ya ben hep bu roketi koyuyorum. Şey alınmıyor nedense. Evet, bu oyunun ismi de bu arada Melon Sandbox. Ben size diyeyim. Hala uçuyor. Şöyle uzaklaştıralım. İki motor, üç motor da ısındı bu arada bayağı. Arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Oha. Bunu koyayım. Yok oluyor her şey. Bu roketi koyayım. Roket rokete. Oha. Her şey şu an öldü bitti yani gibi. Uhu, aklıma çok değişik bir şey geldi. Bu kasabilir ama kasabilir derken arkadaşlar biraz boğazımdan konuştum nedense. Kasabilir dedim yani K'yi çok hızlı söyledim gibi bir şey oldu ya. Aa, askerler yok oluyor. Of, bayağı hızlı. Tutturabilir miyim? O zaman şöyle tutturacağız. Hiç tutturulmuyor. Şunu o zaman dur dur. Sanırım böyle durdurarak yapmam gerekiyor. Baksana. Şu an uf uf oha. Sandalye. Sandalye uçuyor. Uçan sandalye. Bunu yere atarsak.
Arkadaşlar bence güzel videodu. O zaman şöyle bir video çekeceğim. Ayda arkadaşların kalması. Bu arada sandalye bayağı hızlı arkadaşlar. Bence devam edelim. Edelim edelim. Oha. Rokete bağlanacağım. Bağlanmayayım ya da arkadaşlar. Evet, ayda iki tane çocuğun, hani o bir tane alet vardı ya. İki tane çocuğun o aletle uzaya gelmesini çekeceğiz. Aya. Haydi o zaman bu video burada bitiyor ama abone olmayı unutmayın bak. Hep unutuyorsunuz ya da unutmuyorsunuz, bilerek olmuyorsunuz. Zaten 37 aboneyim, doğru düzgün abonem yok. Abonem olmayınca ne oluyor? Ne oluyor sence? Kötü oluyor. Ve yani çok ünlü bir olmuyorum. Yani ben ünlü olmak istiyorum arkadaşlar. Ünlü olunca da belki şöyle bir şey yaparım belki size biraz büyüyünce, 18 yaşına gelince. Bakın 50 abone yapalım. 50 abone de canlı yayın açalım. Bari 50 abone yapalım ya. 50 abone bakın. 50 37'yim. Şimdi hesaplamam gerekiyor. Bir dakika. 37'ye 10 eklersek 47, 48, 49, 50. Tam tamına 13 abone kalmış bak. 13 abone yapalım. Ha, 13 aboneden sonra canlı yayın açacağız. Açacağız, tamam mı? Açacağız. Hadi nokta. Yapacağız bu işi, tamam mı arkadaşlar? Haydi o zaman bay bay demeden önce bir şey yapacağım. Bay bay demeden önce bir şey yapayım. Yüzümü göstereceğim yani. O zaman halledeceğiz ya. Dur. Yüzümü de göstereceğim. Nerede kamera? Gözükeyim böyle söyleyeyim, bence daha güzel olur. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bakın buradan zaten şu an gösteriyorum ki öteki türlü yapamıyorum. Şu ekranı şu tarafa bir dakika. Şu tarafa koymam gerekiyor. Yoksa ekrana o zaman küçük olacak. Bu arada neden kastığını bilmiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz telefon kastı bugün. O zaman videoyu kapatıyorum. Ama abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bir de like atın. Beğenmediyseniz de like atmayın ya. Dislike atmayın yani. Hadi o zaman bay bay.